Evet, bu seneki FIFA oyunu çıktı ve bu videoyu EA'nin gönderdiği key ile yapıyorum. Buradan onlara teşekkür edelim. Herkes teşekkür etsin. Ben normalde FIFA'yı konsolda oynuyordum ama bu sene bilgisayara geri döndüm. Çünkü bu sene FIFA bilgisayarda da yeni jenerasyon sürümüne geçti. Yani FIFA 21 ve FIFA 22 bilgisayarda oyunun PlayStation 4 sürümüyken bu seneki FIFA 23 oyunun PlayStation 5 sürümü. Bu yüzden dedim bir bilgisayara döneyim, bilgisayarda oynayayım. Hem biliyorsunuz Steam'den oynaması gerçekten hoş oluyor. Peki bu sene FIFA nasıl olmuş? Bu sene değişen bir şey var mı diye soruyorsanız, valla açıkçası bu sene köklü bir değişiklik yapmışlar. Ki hatta bu değişiklik önceki senelerdeki oyunda farkını bayağı bir hissettiriyor. Sonunda oyuncuların yıllardır istediği o şeyi yapmışlar. Kadın hakemler. Evet. Kadın hakemlerin olması yıllardır istenen bir şeydi ve hep eksikliğini hissediyorduk açıkçası. Bu seneki oyunda niye kadın hakem yok falan diye ben kafamı masaya vuruyordum sürekli. Sonunda FIFA 23 kadın hakemleri ekleyerek oyunda bir fark yaratmış. Onun dışında işte korner kullanırken, free kick kullanırken falan yeni bir arayüz gelmiş. Başka... Evet, bu kadar. Başka bir şey yok. Evet, her ne kadar oyun yeni jenerasyon olarak geçse de açıkçası bir seneki önceki oyunda hiçbir fark hissetmiyorsunuz. Hatta o kadar hissetmiyorsunuz ki aslında arkaya 30 saniyede FIFA 22 görüntüsü koymuştum. Ama video izleyen kimsenin bunu fark ettiğini açıkçası pek zannetmiyorum. Yayınlarıma gelen insanlar az çok bile ben daha çok PES oynayan bir insanım. Çünkü FIFA genelde her oyunu 4-5, 6-5, 7-4 gibi skorlarla biten masa tenisinden ibaret bir oyun. Bir orta saha oyunu yok ki FIFA'da. Tamamen hızlı seri üçgene basıp gol attığınız bir oyun. Hatta daha iyi anlamanız için PES'ten ve FIFA'dan bir gol atar gösterebilirim.
Tam zamanında girdi araya.
Ljajic, Ozan Tufan, Quaresma, Ljajic, Ljajic, İbrahimovic, Chadli, İbrahimovic.
Adem. Quaresma.
Oğlum geliyordu o pas. Tekrar Chadli, Ljajic. Quaresma baktı.
Sağ kanada boşluğa attı pası.
Quaresma'nın ortası.
Bir orta.
Chadli, Chadli kafayı vursana amına koyayım Chadli. 1-0 öndeyiz.
So underway again here. 1-0 the score.
1-0 öndeyiz.
Mertens. Mertens!
2-0 öndeyiz. Ama tabii PES daha ağır ve daha gerçekçi olduğu için uzak durup FIFA oynayan insana daha fazla. Bu Dota ve LoL arasındaki fark gibi bir şey aslında. İnsanlar Dota yerine LoL oynuyor. Neden? Çünkü LoL dediğim şey Dota'nın çok daha basit, beyin gerektirmeyen ve daha hızlı versiyonu. Tabii ki herkesin bilgisayar başına geçip Dota'yı öğrenmesi için yüzlerce ayıracak saati, sabrı ve yeteneği yok. Bu yüzden LoL daha çok tercih ediliyor. FIFA da aynı. Eğer önceki oyunun oynanışını seviyorsanız bu sene de seversiniz çünkü değişen hiçbir şey yok. Meta oyuncularını alıp FIFA'dan attığınız pasın yerine ulaşmasını diliyorsunuz sadece. Ve sadece online için konuşan fark ettiyseniz çünkü FIFA sadece online'a odaklanan bir oyun. Modlu PES 21 kariyer oynamak varken FIFA'nın boktan kariyer modu oynayan kişileri Maltepe Cami önünde 1 vs 1 bıçaklı kavgaya davet ediyorum. Kısacası her sene FIFA alıp oynayan kişiler bu sene yine gönül rahatlığıyla alıp oynayabilir. FIFA'dan uzak duran kişilerin de yine bu sene FIFA almalık hiçbir sebebi yok.